Evet arkadaşlar, bugün size Minecraft kendi serverımı tanıtacağım. Server Faction'dır. Şurada spawn'ı görüyorsunuz zaten. Yüklenmediği için böyle gözüküyor. Chunkları bir açayım. Video ayarları. 4'e al chunkları. Her şeyi, serverin her şeyi tamdır. Zaten şimdi size serveri tanıtacağım. Market, burada market. Üst katı da var zaten. Warp Lapis. Evet arkadaşlar, Lapis'i de görüyorsunuz. Biraz karanlık ama arkasında zaten ham madde var. Server daha yeni açıldığı için iki kişi var serverda. Haziran'ın 10'una kadar uzattım server'ı. Burada var tabela ench, tabela ench. Burada da tabela ench bulunmakta. Birisi kazmasını atmış. Bakın görüyorsunuz arkadaşlar. Türkçesi de yazıyor zaten yanlarında. Levele karşılık hepsi. Warp edit. Edit de burada. Edit. Kılıç. Keskinlik 4. Keskinlik 5, darbe 5. Setler burada. Koruma 5, koruma 5. Koruma 6. Yay zaten her şey basılı, 1.48 diyor netralisi. Apple diyor ama kazma koymuş. Bu da ölmüş. Burada da süngerleri nedir yıldızınıza şey yapıyorsunuz. Takas. Şuradan bir sünger alalım. Sünger. 1.64'lük, 2.64, 3, 4, dakika, 5, 6. Alıyorsunuz böyle kasıp koyuyorsunuz. Alıyorsunuz. Koyuyorsunuz. Alıyorsunuz. Koyuyorsunuz. Alıyorsunuz. 24 tane oldu şimdi de. Burada da zaten repair var. Kitleri göstereyim size. Kit başlangıç. Kit başlangıç zaten böyle. Koruma bir hepsi. Kit VIP var. Kit VIP'e bakalım. Şurada zaten VIP zırh falan yazıyor. Koruma 5. 32 tane altın elma veriyor. Keskinlik 5, darbe 5 hepsi. Basılı keskin. Verimlilik 5 hepsi. Görüyorsunuz. Yemekleri de veriyor zaten. Kit Mega VIP.
Bu da koruma 6. Bunlar da keskinlik darbe 6. Verimlilik 6 diye gidiyor. Get Ultra VIP. Bu da koruma 7. Dikenler 3 basılı. Bunda da bir 64'lük bir de 16'lık veriyor galiba. Bir 64'lük veriyor. VIP'ler 10 TL, 5 TL'den başlıyor. Normal VIP 5, Mega VIP 10, Ultra VIP 15 TL. Başka tanıtacak yer var. Mega VIP maden var. Mob Arena nedir? Bilgi. Bilgi. Servere rehber bir de reklamcı aranır. Rehberle reklamcı. Serverin sahibi benim. Kurallar burada yazıyor zaten. Var. Var. İki tane rehber, bir tane de VIP çekilişi yapacağım. Server bugün 15 kişi olursa. Var. Arenamız var. Arenaya bakalım. Arena zaten burada. Görüyorsunuz arenayı. Bir dakika, telefon çaldı. Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Tam da arenayı gösteriyorum. Burası arena. Arenanın üst katı da var. Eğer arenayı izlemek istiyorsanız Warp Arena izle yazıp buradan izleyebilirsiniz arkadaşlarınızın şeyini. Warp iksirci var. Burada hepsi zaten yazıyor. Şu ses cam. Kağıt gökyüzü. Mayalı örümcek. Ben okuyamıyorum. Warp. Warp maden event. Maden event. Maden event. Ha burası. Bitmiş ama. Kurutmuşlar kökünü. Warp ham madde event. Event'e bakalım. Warp event de burası. Çanklar geç yükleniyor, kusura bakmayın. Oyundaki nickim de böyle arkadaşlar, Vedat Başkan diye. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Kendi serverimi tanıttım. Gelirseniz mutlu olurum yani. Yeni serilere başlamamı istiyorsanız like ve yorumlar, like atıp yorumlara yazabilirsiniz. Kanalıma da abone olmayı